Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bloxburg oynayacağız. Arkadaşlar ilk öncelikle size Bloxburg'u göstermek istiyorum. Çünkü biliyorsunuz Bloxburg arkadaşlar Robux'lu bir oyun. Ve siz Robux'unuzu harcamadan önce biz de size şöyle bir Bloxburg'u arkadaşlar gösterelim dedik. Çünkü arkadaşlar Bloxburg'e böyle para verip de arkadaşlar sevmeyenler olabiliyor. Bloxburg'da arkadaşlar bilginiz olsun 25 Robux. Şöyle bir zil çalayım. Neden çalamadım? Heh, arkadaşlar çaldım. Şu an arkadaşlar bizim başka bir tane arkadaşımızın evindeyiz. O arkadaşımız bizim yani bu evde yapmamızı, videoyu çekmemizi istedi. Biz de şu an bu eve ilk kez geliyoruz. Katie gezdi galiba.
Evet. Kapısını açık bırakmışım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi büyük başta şurada bir tane mutfak arkadaşlar ağırlıyor.
Aa, arkadaşlar ben çamaşır şeyini çıkarayım. Aa! <laughs>
Evet, şurada küçük küçük notlar var arkadaşlar. Gerçekten çok tatlı. Şöyle buzdolabına bakmak istiyorum.
Ben de çamaşırları şey yapacağım. Bulaşıkları pardon. Ne çamaşırı? Bunu yiyelim.
Şöyle bir tane karpuz alacağım arkadaşlar.
Karpuz mu keseceğim?
Evet arkadaşlar, bir tane karpuz keselim.
Ben de karpuz keseceğim.
Şimdi bir dakika, ben neden oraya <laughs> koydum arkadaşlar? Evet.
Şimdi böyle yapıp kat diyeceğim.
Evet.
Karpuz kesiyorum.
İyi. Hah, böyle arkadaşlar. Şimdi Q'ya basıyorum. R'ye bastım. Buraya dokunuyorum.
Benim kadar. Bayağı bir karpuzumuz olacak.
Buraya da dokunuyorum. S'ye basıyorum. Her zaman arkadaşlar değişiyor diye biliyorum. Hiç dikkat etmedim gerçi de. Ha, arkadaşlar unuttum onu ben.
Ben de salata yapayım.
Şuradan ay. Şimdi arkadaşlar yiyelim hadi.
Güzel mi?
Evet, çok güzel olmuş.
Benimkini de yesene, benimkini de yesene.
Yerim. Ben şöyle bir karpuz atayım ağzıma. Arkadaşlar burada bir sürü var.
Benimki yok.
Şöyle bir hamburger alalım.
Aynen.
Hamburger yiyelim şöyle bir.
Ben de salata yapıyorum.
Şöyle bir tane daha karpuz alıp evi gezelim biraz daha arkadaşlar. Mutfağımızda iyice görmüş olduk böylece. Evet arkadaşlar.
Ben de salata yapıyorum.
Ondan sonra şurada şirin bir giriş var.
Aa, telefon var burada. Yemek siparişi vereceğim. Ya da yok, vermeyeceğim.
Veremezsin ki. Verebiliyor muyuz? Yani
Doğru veriyoruz. Sanırım.
bizim evimiz olduğunda veremiyoruz diye biliyorum da ben. Arkadaşlar tıklayamıyorum bile.
Yok verebiliyoruz. Bakayım. Evet ay. Evet verebiliyoruz.
Ha.
Sadece parti yapamıyoruz. Birini de invite, birini de şey işte davet edebiliyoruz.
Burada arkadaşlar küçük bir tane salonumuz var.
Burası ne?
Bence çok tatlı. Şimdi size televizyondaki bütün kanalları göstermek istiyorum. Her televizyonda aynı kanal var. Yani aynı şey var arkadaşlar. Öyle diyeyim. Şöyle bir tane unicorn kanalımız var. Gerçekten çok tatlı.
Aynen.
Şömine var. Eve huzur getiriyor. İkide bir ne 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 diyen bir tane haberimiz var. Ve yine arkadaşlar bir tane yemek programımız var. Bence bu kalsın çünkü ben bunun arkadaşlar müziğini çok beğeniyorum. Arkadaşlar şuraya da çok tatlı bir tane şey koymuş arkadaşlar.
Ah!
Bakın. Arkadaşlar tabak koymuş buraya.
Ben geri yerine koydum.
Burada bir yer varmış arkadaşlar. Buraya bakalım. Arkadaşlar burada da duş varmış. Çok tatlı. Evet arkadaşlar. Şöyle baksanıza her detayı düşünmüş. Arkadaşım çöp koymuş. Ondan sonra arkadaşlar şu tuvalet kağıtlık koymuş. Tuvalet kağıdı koymuş. Gerçekten çok güzel olmuş.
Ben lavabodan su aldım. Bu kesinlikle iyi su değildir.
Arkadaşlar biraz oyunun sesini kısayım dedim. Evet arkadaşlar.
Burası ne?
Burada bir yer var.
Garaja bakarız.
Ha, arkadaşlar burası garaj.
Aa. Kapı garajmış.
Evet arkadaşlar burası şöyle tatlı bir tane garaj yapmış arkadaşımız. Gerçekten çok tatlı olmuş. Şöyle geçelim.
Bize şey demişti, üst katını daha bitirmemiş demişti. O yüzden yine bir bakarız belki bitirmiştir diye. Ama sanmıyorum bitirdiğini.
Aynen arkadaşlar üst katı da yine de bakalım da arkadaşımız
Yok, bitirmemiş.
arkadaşlar sadece arkadaşım şöyle bir şey koymuş. Evet arkadaşlar. Opsi yanlışa bastım. Evet arkadaşlar biz de böyle bebek olabiliyoruz bu arkadaşlar gardırop sayesinde. Arkadaşlar benim paramı sormayın arkadaşlar. Ben yeni ev yaptığım için benim bu kadar az param var. Şimdi arkadaşlar Robux'umu harcamaya üşendim.
Böyle bir yer var. Ne ya? Aa!
Evet arkadaşlar.
Ne kadar tatlıymış bura.
Cidden çok tatlıymış.
Aa!
Arkadaşlar Katie nereye gitti? Amanım.
Aman!
Arkadaşlar burada da küçük bir depo gibi bir şey yapmış galiba. Çok tatlı olmuş.
Çıkalım geri.
Bu arada arkadaşlar evinizi kendiniz yapıyorsunuz.
Aa.
Sadece oyuna girdiğinizde size verilen küçük bir ev oluyor. Onun dışında ev satın alma, mesela Adopt Me'deki gibi ev satın alma diye bir şey yok bu Bloxburg'da arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar evimizi gezdiysek şöyle bir ışıkları kapatalım. Elektrik masrafı oluyor arkadaşlar çok. Biraz arkadaşlar şimdi ev yapıldığını öğrendik arkadaşlar. Yemek yapıldığını öğrendik. Arkadaşlar bunları öğrendik ama peki başka Bloxburg'da ne yapılıyor? Ona bakalım. Şöyle Kate'cim ben çıkayım. Hı. Gördüğünüz gibi burada bir sürü arkadaşlarımızın evleri var. Şurada hatta bir tane arkadaşımız build yapıyor. Evet arkadaşlar, şimdi ben work'a gitmek istiyorum arkadaşlar. Evet, iş mesleği yapabiliyoruz. Şöyle bir sürü göstereyim. Arkadaşlar kasiyerlik yapabiliyoruz hamburgercilikte. Sonra saç yapabiliyoruz arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum da biraz az para veriyor. Arkadaşlar burada motorları boyuyoruz. İşte arkadaşlar vesaire şey yapıyoruz. Mesela burada arkadaşımız boyadı bakın arkadaşlar. Ondan sonrasında burada pizza yapıyoruz arkadaşlar. Burada pizza yapabiliyoruz. Burada arkadaşlar pizza siparişi veriyor. Yani pizza siparişi götürüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ondan sonra şöyle göstereyim ben hemen. Burada arkadaşlar balık tutuyoruz. Burada arkadaşlar dondurma satıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında burası arkadaşlar burayı ben süpermarket, burayı hiç denemedim. Burada süpermarket var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar başka var mıydı? Arkadaşlar böyle bir yer var. Bunu hiç bilmiyordum arkadaşlar bakın. Evet arkadaşlar böyle bir yer varmış. Arkadaşlar sonra böyle temizlikçi var. Temizlikçi gibi arkadaşlar bir yer var. Ve arkadaşlar bu kadar diyebiliyorum. Ha, aynen burada kazı yapıyor biliyoruz arkadaşlar. Böyle. Şimdi arkadaşlar bir tane iş seçelim. Ben süpermarkete gitmek istiyorum. Hiç süpermarkete denemedim. Kate sen de gel istersen.
Ben pizza işini yapıyorum. Pizza en fazla para geliyor arkadaşlar. Ve bence süpermarket olur. Hiç denemedim de. Ben istemiyorum.
Ha, sevmiyorsun. Okey. Evet arkadaşlar hemen gidiyoruz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an vardık. Arkadaşlar ben şeye gelmedim. Bu ne? Arkadaşlar aldık biz bunu. Nereye götürüyoruz? Buraya mı?
Yok. Az önce açılmıştı. Buraya mı götürüyoruz? Aman. <laughs> Arkadaşlar ben bu işi çok anlamadım. Nereye götürüyoruz biz bunu? Ha, arkadaşlar Katie de burada. Arkadaşlar işte Bloxburg böyle bir arkadaşlar oyun aslında. Kendi işinizi yapıyorsunuz arkadaşlar. İşe katılıyorsunuz. Yani iş yapıyorsunuz arkadaşlar diyeyim. Arkadaşlar iş yapıyorsunuz. Yani şimdi size işi öğrettik arkadaşlar. İşi gösterdik. Bakın <laughs> arkadaşlar Katie de burada. Arkadaşlar ben bunu nereye bırakacağım bir türlü çözemedim gerçi.
Anne onları nereye bırakıyoruz ki?
Aynen arkadaşlar. Neyse ben şurada bu işe başlayacağım. Aynen. Geçeyim ben buraya. Kate orada mısın?
Evet.
Ha tamam. Ha, arkadaşlar.
Bu kutuyu nereye bırakıyoruz acaba?
Buraya mı bırakıyoruz? Ben çok anlamadım. Ha bu hello diyor. Evet. Şurada dom diyoruz. Yok arkadaşlar. Ha arkadaşlar. Ding ding öttüreceğiz arkadaşlar bunları.
Ben birazdan siparişe geleceğim.
Yok arkadaşlar. Ha. Ha tamam. Şimdi ilk önce bunu yapalım. Bunu yapalım. Ve şu bananayı yapmak istiyorum. Ha, don. Yok arkadaş. Ha arkadaşlar buna koyacağız. Yok çok olmadı galiba bu arkadaşlar. Ben çok anlamadım.
Ben sipariş verebilir miyim?
Tabii ki de.
Ben 2 tane üzüm, bir tane bezelye ve bir tane su aldım.
Yok arkadaşlar yapamadım. Galiba ben de biraz alışveriş yapacağım. Arkadaşlar çok beceremiyorum ben bu işi. Şundan koyduk. Ondan sonra bundan koyalım. Bundan koyalım. Ve bundan koyalım. Oldu mu? Yok. Ben bu işi anlamadım arkadaşlar. Alışveriş sepeti nerede?
Ben bildiğim işe gideceğim.
Evet arkadaşlar, şuradan bir tane alışveriş sepeti alalım.
Arkadaşlar siz isterseniz Emma'nın o işte denemesini izleyin. Ben sadece bildiğim ve sevdiğim şey yapacağım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben de şöyle sepetimin en kenarına geldiler yani arkadaşlar. Şöyle biraz alışveriş yapalım. Aa, bu cipsten de alalım. Şöyle arkadaşlar Coca-Cola falan var arkadaşlar. Yani mükemmel. Alalım, hepsini alalım.
Coca-Cola alsaymışım ben.
Evet arkadaşlar, şöyle alıyorum ben. Aldım aldım aldım, hepsinden aldım. Evet arkadaşlar. Bir sürü bu sepeti doldurduk yani. Arkadaşlar sonra kapattım.
Ben bir kere sepeti iyice taşırmıştım. Ve 300 para almıştım.
Şöyle arkadaşlar internet çıkmak için şöyle uzaklaşalım. Evet arkadaşlar, biz şu an size şöyle Bloxburg'la arkadaşlar detaylı böyle bilgiler verdik arkadaşlar. Bir sürü şey yapabiliyorsunuz. Bahçeden level atlayabiliyorsunuz. Level atlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bloxburg'de arkadaşlar şuradaki yukarıdaki yazıdan ben hatta burayı da yazabilirim. Bloxburg. Evet arkadaşlar, Bloxburg diye yazdım. Gördüğünüz gibi. Siz de beğendiyseniz bir şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu alabilirsiniz. Direkt yazdığınızda zaten Bloxburg çıkıyor arkadaşlar. Veya bize follow yani arkadaşlar aldığınızda bize follow arkadaşlar bizimle de oyunları oynayabilirsiniz. Sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın ve bu videonun devamını istiyorsanız Bloxburg videolarının ve Bloxburg hakkında biraz daha detaylı bilgi istiyorsanız videoya like atmayı ve yorumlara istiyorum yazmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.